Evet, selamlar herkese. Yeni Türk ajanımız Fade'den 2 dakikalık trailer sonunda geldi. Şu an finaller oynanacak, oynanmaya başlamadı bile. Ama 2 dakikalık bir trailer geldi. İlerleyen zamanlar içerisinde yarın veya bu akşam saatinde de yeni kısım içerisindeki güncellemeleri de görebiliriz. Hemen bu 2 dakikalık videoyu izleyelim. Aynı zamanda benim tepkim olacak. Aynı zamanda yorumlarım olacak. Hemen ona da başlayalım. Sizlerle beraber izlemiş olayım ben de. Ayasofya'yı ve İstanbul Boğazı'nı görüyoruz.
Sinyal yakaladım.
Burada.
Şantajcımız doğuya ilerliyor.
Neon, Sova konuşuyor.
Sesleri dinlemiştik zaten.
Evet, burada.
Saha ekibi birleşip 4. bölgeye kapanın.
Kararsız diyormuş buna. Çok iyi olmuş bu arada görüntüler. Arkadaki müzik de çok hoş gibi başlangıç olarak. Aa, acaba geliyor mu suratı? Aa, gelmedi. Ama onu bile güzel yapmışlar bence.
Kaçar. Karası.
Yüz karası ve Brimstone elinde. Benim dediğim o korkularla biliyor bunları dediğim teorim vardı. O doğru çıktı galiba.
En karanlık korkularınızı gördüm. Benimkiler onları çiğ çiğ yer.
Yetiştim. Chamber, sen de.
Aa, bitti mi ama burada? Sanki daha fazla gelmesi gerekiyor gibi. 2 dakikalık ama etmemiş gibi bu biraz. Ben sanki bir 2-3 dakikalık bir sinematik tadında olur diye düşündüm de biraz sinematik tadında değil gibi geldi. Tabii kısa olması hoşuma gitmedi. Genel olarak ajanın görüntülerini, işte İstanbul'un aktarılmasını çok beğendim. Arkadaki müzik de bu arada Valorant'ın özel bir ekibiyle tasarlanmış Türkiye'den. Her şey 10 üzerinden olması, süresi biraz daha uzun olup da böyle hani bölüm güncellemeleri geldiği zaman uzun sinematikler alıyoruz ya, işte geri al sinematiği, düellocular sinematiği, onun tarzında olsaydı bence daha da iyi olabilirdi. Biraz sanki oradan kısmışlar gibi. Tek eksik yön bu ile aslında benim beğenmediğim, hoşuma gitmeyen, biraz daha uzun olabilir detaylı bir şekilde. Ama tabii ki de Fade'in de uzun süredir biz gelmesini bekliyoruz. İşte yetenekleri sızıyor, kendisi sızıyor, trailer'dan fazla şeyler sızıyor. Ama buna da şükür yani diyelim. Fade 28 Nisan Perşembe günü oyuna girecek. 4 günlük bir süre kaldı Fade'in gelmesine. Perşembe günü gelecek. Eğer Yaman'ın da Çarşamba değil de Perşembe neden gelmediğini bilmiyorsanız da şu an bir kart çıkması lazım sağ üstte. Onu izleyin. Orada da neden Yaman'ın bir gün geç geldiğini anlattım.
Benim düşüncelerim böyleydi. Sizler neler düşünüyorsunuz yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.